Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetehna leke fethan mubina liyağfira lekallahu ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhar ve yutimme ni'metehu aleyk ve yehdiyeke sıratan müstakima. Biz sana doğrusu apaçık bir fetih ihsan ettik. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek günahını bağışlar, sana olan nimetini tamamlar ve seni doğru bir yola iletir, sonra da sana şanlı bir zaferle yardım eder. Fetih Suresi daha çok Hudeybiye'den sonra yolda inen bir sure. Tabi Hudeybiye'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle gerek sahabe arasında gerekse müşrikler arasında farklı ilişkiler oluyor. İşte bu ilişkilerden birisini Rûhu'l Beyan şöyle anlatıyor. Kureyşliler sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Urve bin Mesud Es-Sakafi'yi elçi olarak gönderdiler ki gerçekten Mekke'ye girmekten kendisini alıkoysunlar. Urve de Peygamberimizle ashabı arasındaki ilişkiyi Mekke'ye döndüğünde şöyle anlattı. Ey Mekkeliler! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldığı zaman ashabı abdest suyunu birbirlerine girer, birbirleriyle savaşırcasına kapışıyorlar. O suyu yüzlerine ve bedenlerine döküyorlar. Onun başından bir kıl parçası düşse hemen onu kapıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu zaman ashabı onun yanında seslerini kısıyorlar. Ona besledikleri derin saygıdan dolayı gözlerini onun üzerine dikmeyip hep önlerine indiriyorlar. Urve bunları bildirdikten sonra yine Kureyşlere hitaben, ey Kureyş topluluğu, ben Kisra'nın, Kayser'in, Necaşi'nin huzurlarına elçi olarak çıktım. Vallahi ben Muhammed'in ashabı arasındaki itibarı gibi kavmi arasında itibarlı olan hiçbir hükümdar görmedim. Ben sizin onu alt edemeyişinizden korkarım dedi. Bu sözler üzerine Kureyş müşrikleri dediler ki, ey Urve, sen bir daha böyle konuşma. Eğer bunu senden başka birisi söyleseydi onu kınar, rezil ve rüsva ederdik. Biz onu bu yılımızda Beytullah'ı ziyaretten alıkoyacağız, gelecek yıl dönebilir diye ona cevap verdiler.
Bunun üzerine Urve, benim görüşüme göre siz felaketten başka bir şeye uğramayacaksınız dedi. Ve yanındakilerle birlikte dönüp Taif'e gitti. Bu olaydan kısa bir zaman sonra da kendisi Müslüman oldu. Gerçekten de burada Ruhul Beyan'ın da ifade ettiği şekilde Allah Resulü ile sahabe arasındaki çok derin bir muhabbet, saygı ve gönül bağına işaret edilmektedir. Cenab-ı Hak da bizleri asırlar sonra Efendimizle manen böyle bir gönül bağı kurmaya muvaffak eylesin.